Konyaaltı Belediyesi'nin Anneler Günü kapsamında "Saksı Sizden, Çiçek Bizden, Bir Tutam Yeşillik, Bir Dolu Sevgi" Anneler Günü Teraryum Atölyesi'ne vatandaşlar büyük ilgi gösterdi.
Konyaaltı Belediyesi'nin Anneler Günü için düzenlediği bu etkinlik hepimizi çok mutlu etti. Annemiz, arkadaşımız, komşularımızla birlikte geldik. Bizleri yalnız bırakmadılar, bizleri unutmadılar. Çok teşekkür ediyoruz. Bizler için de çok büyük bir değişiklik oldu. Doğayla iç içe olmak, diğer annelerimizle iç içe olmak. Böyle baharı böyle daha güzel karşıladık.
Hayat Park'ta gerçekleşen etkinliğe katılanlar annesine en güzel çiçeği hazırlamak için çabaladılar.
Bugün Konyaaltı Belediyesi olarak Anneler Günü öncesinde tüm annelerimize, yüreğinde anne sevgisini hisseden değerli kadınlarımıza, çocuklarımıza, eşlere bugün burada kendi hediyelerini ve kendi sevgilerini katarak bir tutam bitki, bir tutam sevgi sloganıyla çıktığımız bu etkinlikte tüm vatandaşlarımızı burada bir araya getirdik.
Etkinliğe Konyaaltı Belediye Başkanı Cem Kotan'ın temsilen Konyaaltı Belediye Başkan Yardımcısı Müge Gezginci Ünsal katılım sağladı.
Yüreğinde anne sevgisini hisseden herkes, hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle birlikte olmaktan, böyle bir etkinliği ben de annemle, kızımla birlikte yapmaktan dolayı çok mutluyum, çok gururluyum.
Hayat Park'ta sabah saatlerinde başlayan etkinliğe katılım oldukça yoğun oldu.
Etkinlik çok güzel ve çok zevkli. Çiçek yaptık, hazırladık. Bayağı güzeldi, bayağı yardım ettiler. Çok zevkliydi. Konyaaltı Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz. Çok zevkli bir etkinlik oldu.
Saksı ve teraryum fanuslarını yanlarında getiren vatandaşlar belediyenin kendilerine verdiği çiçek ve bitkilerle en güzel çiçeği tasarlamaya çalıştılar.